Trump'tan Küba'ya bir tehdit var. Anlaşsalar iyi olur diyor. Trump'ın anlaşsalar iyi olur dediği Venezuela ile Küba arasındaki dayanışmayı bir şekilde sonlandırdık ve bu dayanışma sonunda artık Küba'nın dayanabilecek bir gücü kalmadı. Venezuela arkasındaydı. Venezuela'dan ucuz petrol alıyordu ve pek çok konuda yardım talebinde bulunuyordu. Bundan böyle Venezuela'dan kendisine herhangi bir yardım gelmeyeceğini hesaplaması lazım diyor. Donald Trump Truth Social hesabından yaptığı açıklamada Küba'ya yönelik petrol ve mali kaynak akışının tamamen kesileceğini ifade etti. Şöyle dedi: Venezuela'dan gelen büyük miktardaki petrol ve mali destekle ayakta kaldılar. Buna karşılık Küba'nın Venezuela'daki son iki yönetim için güvenlik hizmetleri sağladığını biliyoruz. Biliyorsunuz Venezuela'da devlet başkanının yakın koruması Kübalı askerler tarafından yerine getiriliyordu ve Kübalı askerlerin tamamını öldürdükleri iddia ediliyor. Bu tabii Amerika Birleşik Devletleri açısından Küba'nın Amerika saldırısında öldürülen Kübalı askerlerden sonra Küba'nın korumasız hale geldiğini, petrol de alamadığını söylüyor. Fakat Küba Devlet Başkanı Miguel Díaz-Canel şöyle dedi resmi X hesabından, Twitter hesabından: her şeyi, hatta insanı hayatta bir kez bile ticarete dönüştürenlerin Küba'yı herhangi bir konuda, kesinlikle hiçbir konuda suçlama yetkisi yok dedi. Bugün ülkemize karşı histerik bir şekilde öfke saçanlar bu halkın kendi modelini seçme konusundaki egemen kararına duydukları öfkeden dolayı bunu yapıyorlar. Yaşadığımız ağır ekonomik zorluklardan devrimi sorumlu tutanlar sessiz kalmaktan utanmalıdırlar. Çünkü onlar bu zorlukların Amerika Birleşik Devletleri'nin 60 yıldır bize dayattığı ve şimdi daha da ileriye götürmekle tehdit ettiği aşırı baskıcı ve acımasız önlemlerin sonucu olduğunu biliyor ve kabul ediyorlar. Küba özgür, bağımsız ve egemen bir ülkedir. Kimse bize ne yapacağımızı dikte edemez. Küba saldırmamış, 66 yıldır Amerika Birleşik Devletleri tarafından saldırıya uğramıştır. Küba tehdit edilemez. Vatanını son damla kanına kadar savunmaya hazırdır diyor. Küba'dan böyle bir çıkış var.